Bu ne kadar büyük bu, ne bu buz ya. Allah'ım la ilahe illallah. Kaldık yolda ya. Ya bak şu halimiz ya. Allah'ım sen koru ya Rabbim ya Resulallah. Buz yağıyor be. Sen koru ya Rabbim ya Resulallah. Evet. Yağmurun yerine buz yağıyor. Evet. Arabanın içine kadar yağıyor. Camı açtığımız zaman. Sen büyüksün ya Rabbim ya Resulallah. Evet, Akçaköy'de yağmurla beraber yollar buz oldu ya. Ne kalın. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Evet. Bildiğimiz buz. Evet, karşıda göründüğü gibi. Evet. Gördüğünüz gibi buz yağıyor. Allah'ım sonumuzu hayırlı eylesin. Evet, Akçaköy'de yağmur başladı böyle buzla beraber. Gördüğünüz gibi buz yağıyor. Neyse, herkese hayırlı günler.